YouTube kanalımdan herkese yeniden selamlar ve saygılar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerek görüntüsüyle gerek lezzetiyle şahane bir çikolatalı kurabiye tarifi vereceğim. Sizler için bir parça aldım ve şimdi dokusunu yakından da gösteriyorum. Kıyır kıyır harika bu güzel tarifi isterseniz nasıl yapmışım hep beraber kurabiyenin yapımına geçelim. İlk önce oda sıcaklığında bulunan iki yüz gram tereyağını kasemize alalım. Üzerine bir tane yumurtamızı ekleyelim. Benmari usulü eritmiş olduğum yüz gramlık bitter çikolatayı da yine kaseme ekliyorum. Bu arada sıcak eklemeyelim lütfen. Çikolatamız biraz ılınmış olsun. Ve bir yemek kaşığı sirkeyi de koyalım. Bütün malzemeleri şöyle bir çırpıcıyla karıştıralım. İyice karıştığına emin olduktan sonra diğer malzemeleri eklemeye devam edelim. Üzerine bir çay bardağı dolusu pudra şekerini, üç yemek kaşığı dolusu tepeleme olacak şekilde nişastayı ekledim. Sonrasında birer paket kabartma tozu ve vanilyayı da koyuyorum. Şimdi bütün malzemeleri tekrardan şöyle bir karıştıralım. Muhteşem bir lezzet olacak. Tarifimi denerseniz olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı bekliyorum. Sıra geldi ununu eklemeye. Her zaman söylediğimiz gibi ununu azar azar ekleyelim lütfen. Şimdi bir miktar un koydum ve sonrasında iki yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde kakaoyu da döktüm. Bu arada ben dark kakao kullandım. Yani en koyu olan kakaodan. E, bu sayede kurabiyeleriniz çok daha güzel kakaolu görünecektir. Ve bu malzemeleri şöyle bir spatula ile karıştırdım. Artık elimle kurabiye hamurunu yoğurmaya başlayabilirim. üç su bardağından sonra unu kontrollü ekleyelim lütfen. Ben toplamda üç buçuk su bardağı dolu dolu un kullandım. Ama her zaman söylediğimiz gibi yumurtanın büyüklüğüne ve unun kalitesine göre un miktarı değişiklik gösterebilir. Bunu da unutmayalım. Yumuşacık, çok güzel bir hamur elde ettik. Şimdi size dokusunu yakından göstereceğim. Şöyle bir tane aldım, elimle yuvarladım. Bakın gayet güzel şekil aldı. Artık tepsimize yerleştirmeye başlayalım. Hafifçe yağlamış olduğum tepsimi aldım ve üzerine hızlı bir şekilde ceviz büyüklüğünde kopardığım hamurlardan yuvarlıyorum. Ve aralıklı dizelim, e, kurabiyelerimizi. Çünkü kabaracağı için ve şekil vereceğiz sonrasında çok fazla birbirine yapışabilir. Bu nedenle hafif aralıklı dizelim lütfen.
Kurabiyelere şekil verirken bir yandan da fırını açmayı unutmayalım. Önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda yüz yetmiş derecede kurabiyeleri pişmeye götürelim. Yaklaşık bir beş dakika sonra fırından alalım. Bu kısım önemli. Şimdi kurabiyelerin üzerine bir tatlı kaşığıyla, e, şekil vereceğiz. Tam orta kısımlarına bir çukur açalım. Evet, e, daha kurabiyemiz tam pişmediği için gayet yumuşak ve şekil almaya müsait bir yapıda. Hepsine şeklini verdikten sonra tekrardan pişmeye götürelim. Yaklaşık bir on dakika sonra kurabiyeleri fırından çıkarabiliriz. Yani toplamda on beş dakika kadar pişirmemiz yeterli. İlk başta yumuşak gelebilir ama o durdukça kurabiye sertleşecektir. Sakın daha fazla pişirip, e, çok fazla sert hale getirmeyin kurabiyenizi. Kurabiyelerimin üzerine evde bulunan bitter çikolata sosum vardı. Onunla süsledim. Siz isterseniz bu aşamada beyaz çikolata, sütlü çikolata ya da reçel marmelatıyla da süsleyebilirsiniz. Son olarak ben fındık kırığı kenar kısımlarına yerleştirdim. Ama dediğim gibi yine fıstık ya da Hindistan cevizi de koyabilirsiniz ya da hiçbir şey, e, serpmeyip sade de bırakabilirsiniz kurabiyelerinizi. O şekilde de çok lezzetli oluyor. Tarifimi tam da buraya kadar izleyip videolarımı beğeniyorsanız kanalıma ücretsiz abone olup videomun altına küçük bir beğeni ve yorum bırakırsanız beni desteklemiş olursunuz. Bu sayede videolarım birçok kişinin önüne düşmüş olur.
İlk tepsimizi güzelce süsledik. Şimdi bunu kenara alabiliriz. Artan hamurlardan tekrardan küçük borcama sığacak şekilde kurabiyeler yaptım. Aynı çikolata sosuyla bu kurabiyelerimin üzerini de süslüyorum. Gördüğünüz gibi. Bu arada tarifimi yaparsanız olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı bekliyorum. Yine tarifle ilgili aklınıza herhangi bir soru takılırsa videonun altındaki yorumlar kısmına bunu belirtin. Ben de görür görmez elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Bu ölçülerde toplamda otuz iki adet çikolatalı kurabiyem çıktı. Çok bereketli bir tarif. Sizler bu güzel kurabiye tarifimin son kısımlarını izlerken ben de burada videomu sonlandırayım. Beni izlediğiniz ve desteklediğiniz için herkese gönülden teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.